Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhallebili çıtır kadayıf tatlısı tarifim var. Yapımı oldukça basit ve çok da lezzetli. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifime ilk olarak dört yüz gram çiğ kadayıfı buzluğa koyarak başladım. Güzelce dondurdum. Şimdi buzluktan çıkarmış olduğum kadayıfı elimle parçalıyorum. Tamamen un ufak hale getireceğiz. Bu şekilde buzluktan çıkarıp yapmak çok daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırıyorum ve elimde ufalıyorum. Tabii ben bu tarifimde çiğ kadayıf kullandım. Kurutulmuş kadayıf da kullanabilirsiniz. Hazır pakette kavrulmuş kadayıflar da var. Tabii ki onlarla da yapılabilir. Ama çok daha lezzetli olsun istiyorsanız çiğ kadayıf kullanmanızı tavsiye ederim. Kadayıfın tamamını hazırladım. Şimdi kavurma işlemine geçiyoruz. Büyükçe bir tavaya elli gram tereyağını aldım. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tereyağı sayesinde çok daha lezzetli olacak kadayıfımız. Yağı erittikten sonra hazırlamış olduğum kadayıfların tamamını tavaya alıyorum. Bu arada tavamın altı orta ateşte yanıyor. Yüksek ya da kısık ateşte olmasın. Yüksek ateşte olursa kadayıflar birden yanar. Kısık ateşte olursa da çok fazla uzun sürecektir kavurma işlemi. Kadayıfların tamamını aldıktan sonra hemen iki kaşık yardımıyla kavurma işlemine geçiyorum. Bu aşamada ocağın başından çok fazla ayrılmanızı tavsiye etmiyorum. Bu şekilde iki kaşık yardımıyla kadayıfı güzelce karıştırıyoruz ve kavuruyoruz. Kadayıf şu an çok gibi görünebilir ama sonrasında miktarı oldukça azalacak. Gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyorum ve her yerini eşit şekilde kavuruyorum. Rengi dönen kadayıflara bir su bardağı irili ufaklı doğramış olduğum cevizi ekliyorum. Sonrasında da yarım su bardağı toz şeker, kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Bu iki malzemeyi ekledikten sonra yaklaşık bir iki dakika daha kavuracağım. Cevizin lezzeti de tamamen geçmiş olacak. Bütün malzemeler de güzelce bütünleşecek.
Ve artık kadayıfım hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi onu kenara alıyorum ve soğutuyorum. Diğer yandan kremamı hazırlıyorum. Genişçe bir tencereye bir litre sütümü alıyorum. Daha sonra bir adet yumurta sarısı ekliyorum. İlk olarak bu iki malzemeyi çırpıcıyla karıştırıyorum. Sonrasında da kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Henüz ocağın altını açmadım. Bütün malzemeleri ekleyip karıştırdıktan sonra ocağın altını açacağım ve kremamı pişireceğim. dört yemek kaşığı un ekliyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır hiç fark etmez. Hangisi evinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Son olarak da bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri çırpıcıyla karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını açacağım ve muhallebimi pişirmeye başlayacağım. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi ocağın altını açıyorum ve muhallebimi pişirmeye başlıyorum. Ocağımızın altı en kısık ayarda olacak. Yavaş yavaş pişireceğiz ve sürekli karıştıracağız. Başından kesinlikle ayrılmıyoruz. Sürekli karıştırmamanız halinde dibinde topaklanmalar olabilir. Onu önlemek adına çırpıcıyla sürekli karıştırın lütfen. Yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Aklınıza soru işareti kalmaması adına bütün detayları sizlerle paylaşıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi ocağımızın altı en kısık ayarda, yavaş yavaş sürekli karıştırarak muhallebimizi pişiriyoruz. Neredeyse kıvamını almaya başladı. Seri bir şekilde karıştıralım lütfen. Ve artık muhallebim pişti. Sürekli karıştırdığım için içerisinde en ufak bir topaklanma dahi yok. Ne kadar pütürsüz olduğunu şimdi sizlere göstereceğim. Kıvamının güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir krema. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Yeter ki vermiş olduğum püf noktalarına ve vermiş olduğum tarife sadık kalın. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Göz göz oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve muhallebiyi kenara alıyorum, soğutuyorum. Muhallebiyi yirmi dakika boyunca beklettim. Arada bir karıştırdım ki üzeri kabuk bağlamasın.
Ilımış olan kremayı şimdi mikser yardımıyla karıştırıyorum. Mikserle şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Sonrasında da tatlımı yapmaya başlayacağım. Şu anki kıvamı dahi çok güzel. Kremamızı eklediğimizde çok daha güzel olacak. Mikserle karıştırdım. Şimdi spatula ile kenarlarını toparlıyorum. Muhallebiyi mikserle karıştırırken bu şekilde spatula ile arada bir kenarlarını toparlayalım. Kuruluklar kalmasın. Bütün malzemeler güzelce karışsın. Aksi halde yerken ağzınıza kuru parçalar gelebilir ve bu da hiç hoş olmaz. Aklınıza soru işareti kalmaması adına bütün detayları sizlerle paylaşıyorum. O yüzden de video biraz uzun oluyor. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Aksine keyif alırsınız. Çok kısa süre mikserle yine karıştırıyorum. Şimdi muhallebimize bir paket krema ekliyoruz. iki yüz milimlik kremalardan. Kremanın tamamını muhallebinin içerisine döktüm. Şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Yaklaşık bir bir dakika boyunca mikserin yüksek devrinde bütün bu malzemeleri çırpıyorum. Homojen bir karışım elde ettikten sonra tatlımızı yapmaya başlayacağız. Muhallebiyi güzelce karıştırdım. Şimdi mikseri içerisinden çıkarıyorum. Şimdi sizlere muhallebinin kıvamını yakından göstereceğim. İpek gibi bir dokuya sahip ve gerçekten çok da lezzetli bir tarif. Gördüğünüz gibi içerisinde en ufak bir topaklanma dahi yok. Pürüzsüz görünüyor. Pişme esnasında sürekli çırpıcıyla karıştırmanız oldukça önemli o yüzden.
Ve artık tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Kavurmuş olduğum kadayıfı fırın kabının tabanına döküyorum. Yaydıktan sonra muhallebiyi üzerine dökeceğim. Yarısını kabın içerisine döktüm ve şimdi kaşık yardımıyla güzelce yayıyorum. Üzerini düzelttikten sonra kremanın tamamını kabın içerisine döküyorum. Dilerseniz tatlıyı bir gece önceden yapıp sonrasında tüketebilirsiniz. Dinlendiği zaman çok daha güzel olacaktır. Tencerede kalan muhallebinin tamamını spatula yardımıyla kabın içerisine alıyorum. Daha sonra muhallebinin üzerine spatula yardımıyla düzeltiyorum. Son olarak da kalan kadayıfı üzerine dökeceğim ve düzleştireceğim. Kalan kadayıfı da muhallebinin üzerine döküyorum. Sonrasında da kaşık yardımıyla her yerine yayıyorum. Tatlıyı bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz ve en az üç saat bekletiyoruz. üç saatin sonunda dilimleyip servis edebilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkarttım ve dilimliyorum. Hazırlamış olduğumuz muhallebinin kıvamı oldukça yumuşak ama şeklini koruyabilen bir kıvama sahip. Dilimlediğiniz zaman kolaylıkla kalıptan çıkarabileceksiniz. Tatlımı dilimledikten sonra şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Yıkayıp kurulamış olduğum çilekleri ikiye kestim ve bu şekilde üzerine koyuyorum.
Daha sonra çileklerin yanına taze nane koyuyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımı sunum için hazırlıyorum ve sizlere doku testini göstermek için sabırsızlanıyorum. Tatlımı servis tabağına alıyorum. Bu tarz sütlü tatlılar dinlendikçe güzelleşecektir. Muhallebinin kıvamına şöyle bir yakından bakalım. İpek gibi bir dokuya sahip. Tereyağlı, cevizli kadayıfımız da oldukça lezzetli. Sizler de bu tarifimi denediğinizde eminim çok beğeneceksiniz. Ve umuyorum ki favori tarifleriniz arasında kesinlikle yerini alacak. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.